Mustafa Kemal neden bu kadar büyük bir lider biliyor musunuz? İşte tam olarak bu nedenle. Dev bir lider. Mustafa Kemal dev bir lider. 17 Şubat 1923'te İzmir'de 1135 delegeyle Türkiye İktisat Kongresi'ni topluyor. İzmir İktisat Kongresi ama tabii Türkiye İktisat Kongresi. 17 Şubat 1923 ne demek bir düşünelim beraber. Daha Cumhuriyet ilan edilmemiş, savaştan yeni çıkmış bir ülke İktisat Kongresi topluyor. İşçi temsilcileri var, kadın emekçi temsilcileri var, kadın delegeler var, 1135 delegeli. Biliyorum çünkü geçen sene Tunç Soyer İzmir İktisat Kongresi'nin replikasını yaptı. Yani aynı tarihte 2 gün süren olağanüstü bir kongre yaptı İzmir'de. Orada görevliydim, panel yöneticisi, moderatör olarak inanılmaz tarihi dokümanlara şahit oldum, dinledim, o konuşmacıları dinledim. Bu kadar ayrıntılı bilmiyordum. Dehşet bir kongre. Türkiye İktisat Kongresi 17 Şubat 1923'te İzmir'de toplanıyor. Ve Mustafa Kemal Atatürk konuşmasında, final konuşmasında söylediği son cümle, fakirliği fazilet bilmek felsefesi yüzünden bu millete, bu memlekete çok büyük bir kötülük edilmiştir. Fakirliği fazilet bilmek felsefesi yüzünden bu millete, bu memlekete çok büyük kötülük edilmiştir.